Türkiye'de aynen asgari ücret tespit komisyonu gibi bundan daha kapsamlı bir komisyon kurulmalı. Bu komisyonun içerisinde hükümet tarafıyla birlikte işçi kesiminden, çiftçi kesiminden, esnaf kesiminden, işte sosyal politika uzmanlarından insanlar olmalı ve bunlar asgari hane geçim rakamını belirlemeli. Biz bunu paylaşıyoruz ve inanıyoruz ki önümüzdeki süreçte bu uygulamada Türkiye'nin gündemine girecektir. Bakın biz geçtiğimiz hafta buradan uçakla Yüksekova'ya gittik. İşte altılı masadaki bütün genel başkanlar ne diyor? Kayyumlara karşı olduklarını söylüyorlar. Yani hemen seçim biter bitmez kayyumlar alınacak ve HDP yani PKK'lı sözde belediye başkanları göreve getirilecek. Burada teröre karşı olan vatandaşlarımızda da onun karşısında şöyle bir endişe var. Acaba gerçekten bu olabilir mi? Olursa biz ne yaparız o zaman? Gibi bir endişe var. İşte bu endişenin tamamen ortadan kalkmasının yegane yolu 2023 seçimlerinin bize göre yine Cumhur İttifakı tarafından kazanılıp ve Cumhur İttifakı'nın ülkeyi yönetmesine devam etmesidir. Deva Partisi Genel Başkanı şu anda tamamen HDP'nin diliyle konuşmaya başladı biliyorsunuz. HDP ne derse onlar da anayasadan Türklük çıkarılsın diyor. O da söylüyor. Onlar da ana dilde eğitim diyor. O da söylüyor. Onlar da özellik diyor, statü diyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun danışmanı da aynı şeyi söylüyor. Yani farklı şeyler söylemiyorlar. İşte bütün bunlar bizi altılı masa konusunda büyük endişeye sevk ediyor. Ve maazallah 2023'te farklı bir netice çıktığında ben diyorum ki vay Türkiye'nin haline diyorum. Gerçekten vay Türkiye'nin haline. Yani tamam güzel demokrasi, barış, milli irade, bunlar hepsine saygımız sonsuz. Herkes istediği yere de oy verebilir. Bunda da bir şey yok. Ama önemli olan devletin varlığı, ülkenin bütünlüğü ve milletin geleceğini nasıl teminat altına alacağız? Bu hazine yardımının siyasi partilere işte yarın hesaplarına yatacak. Verilmesini doğru bulmadığımızı ifade ettik. Çünkü rakam çok büyük, çok afaki bir rakam. Yani bu kadar ekonomik sıkıntının içinden geçtiğiniz bir dönemde ki bakın 4,5 katrilyondan, yani yeni parayla 4,5 milyardan bahsediyoruz arkadaşlar. 5 siyasi parti.
Yani bu 4,5 milyar olmasa da 450 milyon olsa yetmez mi yani? Hatta 45 trilyon olsa yetmez mi yani? Yıllıktan bahsediyoruz. 5 yıllık değil bunlar, yıllık paralar. Yetmez mi yani? Niye bu yani? Ne bu yani? Öncelikle tabii Davutoğlu'nun açıklamaları içte yaşananların dışa vurumuydu. Yani bir taraftan demokrasi diyeceksiniz, anayasaya uygunluk, yasalara uygunluk diyeceksiniz. Diğer taraftan ne anayasa ne yasa tanımadan seçilmiş Cumhurbaşkanı'nın yetkilerini gasp edeceksiniz. Yani bu açıkça yetki gaspıdır. Yani bir cumhurbaşkanı seçilecek, halkın %50'sinden fazlasının oyuyla, ama ülkeyi o yönetmeyecek, kukla bir cumhurbaşkanı olacak, bir noter vazifesi görecek, ülkeyi 6 tane siyasi partinin genel başkanı yönetecek. Peki yönetebilecek mi? Bence yönetemeyecek. Ya şu anda adayı bile belirleyememiş aylardır, yıllardır altılı masa bir aday konusunda dahi hala şu ana kadar bir fikir birliğine varamamış bu altılı masa dış politikada onlarca konu başlığında nasıl fikir birliğine varacak? Ekonomide nasıl fikir birliğine varacak? Eğitimde nasıl fikir birliğine varacak? Sağlıkta nasıl fikir birliğine varacak? İşte milletimiz bunu görmesi lazım. Yönetmeleri mümkün değil. Eğer gerçekten Türkiye yönetmeye taliplerse Cumhur İttifakı'nı kendilerine örnek alacaklar. Türkiye yönetebilecek bir cumhurbaşkanı adayının etrafında birleşecekler. İkinci soru, Cumhur İttifakı genişler mi genişlemez mi? Elbette ki Cumhur İttifakı'nın ilkelerine, hedefine uygun hareket edecek siyasi partiler, dışarıda olan siyasi partiler vardır. Bu kararı verirlerse Cumhur İttifakı'yla birlikte olmalarında bana göre bir şey yoktur. Sakınca yoktur. Savcılığın takip ettiği bir konu, emniyetin soruşturduğu bir konu, yargıya intikal etmiş bir konu. Yani şimdi birileri sanki öyle bir hava oluşturuyor ki, sanki hiç emniyet bununla ilgilenmemiş, sanki hiç savcılık soruşturma yapmamış, sanki hiç yargı harekete geçmemiş gibi bir algı oluşturulmaya çalışılıyor.
Yani emniyet işin başından itibaren olayı soruşturuyor, savcılık soruşturuyor. Yargılama süreci başlayacak belli bir süre sonra. Dolayısıyla da yargılama sürecinde olan bir konuyla ilgili daha farklı, daha fazla ne söylenmesi beklenebilir ki? Bizim Büyük Birlik Partisi olarak şu andaki düşüncemiz, parti olarak kararımız, niyetimiz yine Cumhur İttifakı çatısı altında kendi adımız, amblemimiz ve adaylarımızla seçime girmektir. Zaten sizler de takip ediyorsunuz son bir yıl içinde dün İzmir programımızla birlikte 77. vilayetteki programımızı tamamladık. 4 tane vilayet kaldı gitmediğimiz. Onlara da inşallah önümüzdeki günlerde gideceğiz. Ve özellikle bunu da açayım, bazıları yanlış anlıyor. Biz 28 il 33 seçim çevresi pilot belirledik dediğimizde <coughs> sanki biz sadece bunlarda seçime gireceğiz gibi bir algı oluşuyor. Hayır, Türkiye genelinde 81 ilde, ama bu 28 il ve 33 seçim çevresi bizim potansiyelimizin çok yüksek olduğu yerler ve milletvekili çıkarma ihtimalimizin de yüksek olduğu seçim çevreleri. Yani bu konu daha önce görüşüldü. Biz bunu değerlendirdik. Parti içinde de değerlendirdik. Burada öne çıkan yani seçimlerin 3 ya da 4 hafta, yani en fazla bir ay öne alınabileceği gibi. Buyurun. Sağ olun. Kızımız da
Canlı yayın yapıyor şimdi.
öyle mi kızımız? Bir tane de kızımıza vereyim. Şöyle göster kameralara.
Bak bakalım.
Evet. Bir tane de kızımıza. Merhabalar, nasılsın, iyi misin? Bugün okula gitmedin mi?
Bugün matematik sınavı varmış. Kaçtı matematik sınavından.
He, matematik sınavından.
Matematik sınavından kaçtı bugün başkanım.
Neyse, düzelir inşallah ya, telafi eder.
İnşallah.
Hadi gözlerinden öpüyorum. Başarılar diliyorum. Ona da veriyorum bir tane.
Sağ olun. Bu da senin için.
Götürürsün.
Sayın Başkanımızla.
Sağ olun. Nasılsın? Sağ olun. Çalışan gazeteciler tebrik ediyorum.
Tabii.
Fotoğrafçılara da verelim. Değil mi? He? Onlar da çalışıyor. Öyle değil mi? Buyurun.
Tamam.
Almayan kaldı mı? Evet. Senin ismin ne? Eylül. Buyurun.